Her gün bir yeni deneme bonusu YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım, bugün sizlere iki tane deneme bonusu veren site paylaşacağım. Bu sitelerin ikisi de yeni siteler olacak. Sitelerin ikisi de yatırım şartsız deneme bonusu veriyor. Sitelerden birisi promosyon koduyla deneme bonusu veriyor. O yüzden promosyon kodunu duymadan üye olmanızı önermem dostlarım. Yoksa bonus alamayabilirsiniz. Seriden ilk sitemiz ile başlayalım. Birinci sitenin güncel giriş adresi 400. Bunu unutmayın. İlk sitemiz 100 free bet ya da 100 free spin deneme bonusu veriyor. Bu iki bonusu da bonus talep kısmından alabilirsiniz. Bonus talebi kısmına da deneme bonusu görseline tıklayarak açılan sayfanın altından erişebilirsiniz dostlarım. Eğer spor için olan free bet'i alırsanız sadece futbol ve basketbolda geçerliymiş. Minimum ikili kombine ve her bir maçın da minimum 1.80 ve üzeri olması gerekiyormuş. Free spin alırsanız da Pragmatic Play'in Gate of Olympus oyununa veriyorlarmış. Free spin kazançlarını da sadece Pragmatic Play'de kullanabiliyormuşsunuz. Free spin satın alımı serbestmiş dostlarım. Deneme bonusuyla 2500 TL bakiye yapmanız lazım. Yaparsanız da 250 TL yatırım şartsız çekebilirsiniz. Birinci sitenin adı Bahispal. Güncel giriş adresini zaten söylemiştim. Seriden ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz ekrana 500 TL deneme bonusu yazsa da promosyon koduyla 200 free spin veriyor aslında. Promosyon kodu da büyük harfleriyle LA500. Bu promosyon kodunu profilinizdeki bonus kodu kısmına yazabilirsiniz dostlarım. 200 free spinden gelen kazancı isterseniz sporda isterseniz slotta kullanabiliyorsunuz. Sporda kullanacaksanız oran şartı vesaire yokmuş dostlarım. Yapmanız gereken bakiyeler var. Onları yapacaksınız. Bakiyeleri birazdan söyleyeceğim. Slotta kullanırsanız free spin satın alımı serbestmiş. Bonus ile 2500 TL yaparsanız 250, 5000 TL yaparsanız da 500 TL yatırım şartsız çekebilirsiniz. İkinci sitenin adı La Liga Betting. Güncel giriş adresini söylemeden beğeniyi hatırlatmak istiyorum. Böyle yeni siteler gelsin istiyorsanız rica ederim beğeniyle destek olun dostlarım. Güncel giriş adresi de 420. Yarın yine bu saatte de görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.